Kudüs, tarihin kalbinde duran üç büyük dinin kutsal saydığı şehir. Müslümanlar için Mescid-i Aksa ve Miraç mucizesi, Hristiyanlar için Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği ve dirildiğine inanılan yer. Yahudiler için Süleyman Mabedi'nin bulunduğu kutsal mekan. İşte bu yüzden Kudüs sadece taş duvarlardan ibaret bir şehir değil. İnançların, savaşların ve medeniyetlerin kesiştiği bir merkez olmuştur. Ve bu nedenle tarih boyunca defalarca kuşatılmış, ordular uğruna sefere çıkmıştır. Gelin şimdi Kudüs'ün tarihine ve onun için verilen büyük savaşlara bakalım. İlk fetih, Milattan sonra yedinci yüzyıl. İslam orduları Şam ve çevresini fethettikten sonra Kudüs'e yöneldi. Bizans'ın elinde kalan Kudüs uzun bir kuşatmaya maruz kaldı. Tarihçiler bu kuşatmanın yaklaşık dört ay sürdüğünü aktarır. Müslüman orduların başında Hazreti Ömer vardı. Bizans ise şehir surlarına güveniyordu. Ancak Kudüs halkı uzun süren direnişin ardından barış yolunu seçti. Şehir kan dökülmeden teslim oldu. Hazreti Ömer Kudüs'e geldiğinde Hristiyan halka güvence verdi. İbadethanelere dokunulmadı. Bu fetihle Kudüs, İslam dünyasının üçüncü kutsal şehri oldu. Aradan beş yüz yıl geçti. Papa'nın çağrısıyla Avrupa'dan binlerce kişi Kudüs için sefere çıktı. Birinci Haçlı Seferi, Haçlı orduları bin doksan dokuzda Kudüs surları önüne geldi. Şehir yaklaşık kırk gün boyunca kuşatma altında kaldı. Müslümanlar yiyecek ve su sıkıntısı çekmeye başladı. Sonunda Haçlılar büyük bir saldırıyla surları açtı ve Kudüs'ü ele geçirdi. O gün Kudüs kan gölüne döndü. Tarihçiler Haçlıların yetmiş bin civarında Müslüman ve Yahudi'yi katlettiğini yazar. Şehirde Latin Krallığı kuruldu ve Kudüs neredeyse bir asır boyunca Hristiyanların elinde kaldı. on beş Temmuz bin doksan dokuz günü Fatimilerin teslim olması ve Haçlı ordusunun zafere ulaşmasının ardından Haçlı askerleri şehre girmişlerdir. O gün öğleden sonra akşamüstü, ertesi sabah Haçlı askerleri Kudüs'teki tüm Müslümanları ve Yahudileri öldürmeye başlayıp büyük bir soykırım gerçekleştirip Kudüs'te iki gün içinde şehirdeki yetmiş binden fazla kişiyi katletmiş ve şehrin merkezini Müslüman Arap ve Yahudilerden temizlemeye başlamışlardır. Kudüs'lü Arap Müslümanların çoğunluğu Mescid-i Aksa Camisi'ne, Harem-i Şerif, Süleyman Tapınak Tepesi'ne sığınmışlardır. Yahudiler ise Batı Duvarı yani ağlama duvarı kenarlarında bulunan kendi sinagoglarına çekilmişlerdi. Birinci Batı Avrupalı Haçlılar tarih yazarlarının ve zamanın tarihini yazan Arap kaynaklarını belgelendiğine göre Harem-i Şerif, Süleyman Tapınak Tepesi üstünde kendi tapınaklarına sığınan Müslüman ve Yahudilerin tümü hiç istisnasız öldürülmüşlerdir. O günleri yaşamış ismi bilinmeyen bir yazarın Latince tarih eserinde bu katliam şöyle tasvir edilir. Bizim askerlerimiz Süleyman Tapınağı'na kadar onları katlederek, öldürerek takip ettiler. Burada katliamla o kadar çok kişi öldürülmüştü ki ölenlerin akan kanı katliama devam eden askerlerimizin ayak bileklerine kadar yükselmişti. Bir diğer birincil kaynak olan Foucher de Casteles tarihi şöyle yazar. Bu tapınakta on bin kişi öldürüldü. Gerçekten orada olsaydınız ayaklarınızın ayak bileklerine kadar öldürenlerin kanı ile kaplı olduğunu görürdünüz. Daha başka ne denilebilir? Buradaki hiç kimse hayatta bırakılmadı. Ne kadınların ne çocukların hayatını bağışladılar. Bir başka Haçlı yazarı övünmeli bir üslupla şunları anlatır. Görülmeye değer harika sahneler gerçekleşti. Adamlarımızın bazıları, ki bunlar en merhametleriydi, düşmanların kafalarını kesiyorlardı. Diğerleri onları okla vurup yere düşürdüler. Bazıları ise onları canlı canlı ateşe atarak daha uzun sürede öldürüp işkence yaptılar. Şehrin sokakları kesilmiş kafalar, eller ve ayaklarla doluydu. Öyle ki yolda bunlara takılıp düşmeden yürümek zor hale gelmişti. Ama bütün bunların Süleyman Tapınağı'nda yapılanların yanında hafif kalıyordu. Orada ne mi oldu? Eğer size gerçekleri söylersem buna inanmakta zorlanabilirsiniz. En azından şunu söyleyeyim ki Süleyman Tapınağı'nda akan kanların yüksekliği adamlarımızın ayak bileklerinin boyunu aşıyordu. Arap tarihçi Ali İbni Esir, Mükemmel Tarih adlı eserinde kutsal şehrin nüfusu kılıçtan geçirildi ve Frankler bir hafta süren bir Müslüman katliamına giriştiler. Mescid-i Aksa Camii'nde yetmiş binden fazla kişi öldürdüler. Ancak Müslümanlar Kudüs'ü geri almakta kararlıydı. Bu görevi üstlenen kişi Büyük Komutan Selahaddin Eyyubi oldu. bin yüz seksen yedide Selahaddin yaklaşık yirmi bin kişilik ordusuyla Kudüs Krallığı'nın topladığı otuz binden fazla Haçlı ordusu askerine karşı sefere çıktı. Haçlılar Tabere Gölü yakınındaki Hıttin Ovası'nda Selahaddin'in ordusuyla karşılaştı. Selahaddin stratejik bir plan yaptı. Haçlı ordusunu gölün suyundan uzaklaştırdı ve kavurucu sıcağın ortasında susuz bıraktı. Ardından ordusunu hilal düzenine sokarak Haçlıları kuşattı. Haçlılar günlerce direnmeye çalıştı. Ancak susuzluk, açlık ve Selahaddin'in sürekli baskınları sonucu bozguna uğradılar. Kudüs Krallığı'nın ordusu neredeyse tamamen yok edildi. Bu zaferin ardından Selahaddin Kudüs'e yürüdü. Şehir on iki gün boyunca kuşatma altında kaldı. Nihayet iki Ekim bin yüz seksen yedide Kudüs Müslümanların eline geçti. Selahaddin Haçlıların yaptığı gibi katliam yapmadı. Hristiyan halka güvence verdi. İsteyenler fidye ödeyerek şehri terk etti. İsteyenlerse kalmaya devam etti. Bu davranışlarıyla Selahaddin Kudüs tarihine sadece bir fatih değil, adaletli bir lider olarak geçti. on altıncı yüzyıla gelindiğinde Kudüs Memlüklerin elindeydi. Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim doğuya seferleri çıkarak bu kutsal toprakları Osmanlı topraklarına katmak istedi.
Önce bin beş yüz on altıdaki Mercidabık Savaşı'nda Memlük ordusunu yendi. Ardından bin beş yüz on yedide Ridaniye Savaşı'nda Memlük Sultanı Tomanbay'ın karşısına çıktı. Osmanlı ordusu yirmi yirmi beş bin asker, Memlükler ise yetmiş bin civarında asker toplamıştı. Memlükler Kahire'nin kuzeyinde hendekler ve barikatlarla güçlü bir savunma hattı kurdu. Ancak Osmanlı topçuları bu savunmayı kısa sürede deldi. Çetin bir savaşın ardından Memlükler bozguna uğradı, Tomanbay yakalandı ve Memlük Devleti yıkıldı. Böylece Kudüs Osmanlı topraklarına katıldı. Osmanlı yönetiminde Kudüs yaklaşık dört yüz yıl boyunca huzur ve barış içinde yaşadı. Farklı dinlerden insanlar ibadetlerini özgürce yapabildi. Osmanlı döneminde Mescid-i Aksa ve Kubbetü's Sahra restore edildi. Şehre yeni eserler kazandırıldı. bin dokuz yüz on yedide Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgisiyle Kudüs İngilizlerin eline geçti. Daha sonra İsrail'in kurulmasıyla Kudüs ve Filistin modern döneminin en büyük çatışma bölgelerinden biri haline geldi. Bugün özellikle Gazze'de yaşanan savaşların ve insanlık dramlarının sembolü olmuştur. Kudüs, Hazreti Ömer'in barışla aldığı, Haçlıların kana buladığı, Selahaddin'in adaletle fethettiği, Osmanlıların barışla yönettiği şehir. Her çağda kutsal sayılan bu topraklar hem inançların hem de savaşların merkezi oldu ve bugün bile Kudüs hala dünya gündeminin en önemli noktalarından biri olmaya devam ediyor.